Merhabalar, ben İshak Kurtuluş ALTUN, GABORAS Gayrimenkul Borsası Genel Müdürü. Sizinle birlikte Gaboras TV'de bundan sonra gayrimenkul okuryazarlığını ele alacağız. Genel Müdür Yardımcım Ömer Türkoğlu ile birlikteyiz. Ömer, hoş geldin sen de.
Merhabalar, iyi günler.
Korona virüsü sebebiyle tabii hepimiz kendi evimize çekildik. Biz de GABORAS TV ile bize sorulan soruları cevap vermeyi uygun bulduk. Gayrimenkul okuryazarlığı bize Türkiye'nin en önemli problemlerinden bir tanesi. Gayrimenkulle ilişkili hemen hemen her alanda yaşanan bir temel problem. Biz bunun dijital tarafını daha öne çıkaran bir gayrimenkul borsa altyapısı oluşturduk ve gayrimenkul karar vericilerinin karar verme süreçlerini hızlandırıcı, doğru karar vermelerini, daha az riskle, daha ileriye dönük karar verebilmelerini sağlayan bir sistem üzerine yıllarca çalıştık ve bunu bir borsa altyapısına döndürdük. Ben mesleğim mimarım, işletme master'ı yaptım. Ömer şehir plancısı. GABORAS içerisinde pek çok farklı disiplinden arkadaşımız var. Dolayısıyla gayrimenkul borsasının, gayrimenkul okuryazarlığının sizlere çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Sen ne düşünüyorsun Ömer?
Gayrimenkul okuryazarlığının öncelikle tanımının koyulması, devamında da kullanılabilir. Kararların, karar süreçlerinin tamamını destekleyecek hale gelmesi ciddi fayda oluşturacaktır. Sektör açısından da, tüm kullanıcılar açısından da diye düşünüyorum açıkçası.
Şimdi dilersen konuyla ilgili sürece başlayalım. Gayrimenkul okuryazarlığından bizim kastımız gayrimenkulü ilgilendiren bütün alanlara yönelik bir dijital okuryazarlık. Bu ilk program sebebiyle işin metodolojisinden daha ziyade neticede biz ne anlatacağız ve neye yarayacak üzerine bir söyleşi yapmak istiyoruz. Şöyle ben gayrimenkul okuryazarlığı neticede bir eğer okuryazarlıksa bunun bir kara tahtası vardır, bir alfabesi vardır. Ben 40 yaşındayım. Ben okuma yazmayı ilkokulda fişlerden öğrendik. Bunun fişleri vardır felsefesi içerisinde. Bir ana ekran, bir dashboard üzerinde doğrudan gayrimenkule dönük. Ömer, anlatırsak bence çok daha doğru olur. Çünkü gayrimenkul neticede yaşamın kendisi. Ülkemiz üstünde ve dünyadaki en büyük yatırım aracı. İstersen şöyle çok temel, çok hakikaten gündemi de etkileyen bir soruyla ben şey yapayım. Şimdi koronavirüs sebebiyle hepimiz evlere çekildik. Tabii süreci biz ikiye ayırıyoruz. Korona süreci, yani şu an yaşadığımız süreç, bir de koronavirüs sonrası. Koronavirüs sonrasını Ömer nasıl görüyorsun?
Aslında birçok sonuca gebe bir süreç olarak görüyorum öncelikle. Çok ciddi riskler barındırdığını düşünmekle beraber ortada çıkacak olan potansiyelleri de görebiliyorum. Bunu görebilmemin tek sebebi şu anda geçmişten gelen ve günümüzde mevcut durumda bulunan durumu okuyabilecek enstrümanlara olabildiğince hakim olmamdan kaynaklı diyebiliriz. Bunu data ve altyapı olarak iki konuda, iki başlıkta ele alabiliriz. Devamında da uzmanlık konusunu ele almak gerekiyor. Bundan sonraki süreçte ciddi bir sektörel değişim diyelim. Şimdilik bunu çok negatif yorumlamamak gerekiyor belki. Ama hakim olanın, farkında olanın çok daha hızlı kararlar alıp çok daha iyi bir şekilde süreci yönetebileceği bir alana giriyoruz diye düşünüyorum.
Şimdi çok katılıyorum sana. Gayrimenkul süreci dünyada menkulleşmeye doğru gidecektir. Gayrimenkulün yatırım aracı, güvenli yatırım aracı olma hüviyeti devam edecektir. Daha da artacaktır. Emtiaya dayalı olan yatırımların bütününde sıkıntı yaşanacaktır. Ama gayrimenkul güvenli liman olmaya her zamankinden daha fazla devam edecektir. Ama şu korona günlerinde evimizdeyken istersen şöyle gayrimenkul okuryazarlığı anlatacak olduğumuz dijital tarafta bizlerin, seninle ikimizin ki bunları değerli izleyiciler her pazartesi günü Bloomberg'de saat 1'de ve yakın zamanda başlayacak olan tekrardan NTV'de her cuma günü 14.30'da ve TVNet'te de başlayacak olan programımızda çarşamba günleri de inşallah görüntüleyeceğiz. Aynı şekilde sorgulayacağız. Şöyle temelde bir şey yapalım Ömer. Aslında Türkiye'de ticaretin en canlı olduğu yerleri bir okuyalım birlikte ve bu canlı olan yerlerle ilgili gündemle ilgili yorumlar yapalım istersen. Bir dünya okunabilir datadan sadece bir tanesi üzerinde bir yorum yapacağım şu an. Mesela şöyle bir şey yapalım. Ben gerçekleşen işlemlerin olduğu yerleri <clears throat> istersen açayım. Şöyle de bakınca hakikaten o kadar çok üzerine konuşulacak konu var ki şey yapıyorum, heyecanlanıyorum bir taraftan da konuları çalışalım diye. Hem de bir taraftan da verileri açmaya çalışıyorum. Evet, şu an ekranda neyi görüntülüyoruz Ömer? Biz?
Şu anda gerçekleşen resmi alım satım, takas gerçekleşmiş, resmiyete de kavuşmuş olan işlemlerin tamamının Türkiye sınırlarına dağılmış olan halini görüyoruz. Buraya baktığımız zaman aslında koyu kırmızı ya da bordo olarak tanımlayabileceğimiz bölgelerde ciddi işlem hacimlerinin oluştuğunu görebiliriz. Ankara, İzmir, Marmara bölgesinin geneli, kıyı bantları, Doğu Karadeniz bölgesinde direkt deniz kıyısı gibi bunları tanımlı olarak görebiliriz şu anda.
Mesela şurası.
Genel olarak bölgenin gelişmişlik seviyesiyle alakalı olarak gayrimenkul ticaretinin de hacminin büyüdüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. Daha detaya indiğimizde haritada çok daha detaylı göreceğiz. Hatta parsel parsel gerçekleşen işlemleri bile alt segmentlerde inceleyebilir hale geleceğiz. Buna da önümüzdeki günlerde ilgili başlıklar içerisinde değiniyor olacağız.
Peki bir şey sorayım. Bu arada ben de Zoom'un imkanlarını test ediyorum bir taraftan. Bir acemilik yaparsak seyircilerimiz affetsin. Zaten ilk programlarda az seyircimiz olacağını umut ederek <laughs> olabildiğince hata yapacağımızı öngörüyoruz. Şimdi ben bu haritaya baktığım zaman gerçekleşen işlemlerin evet nokta nokta haritaya sen koyduğumuz zaman şöyle bir MR görüntüsü gibi, bir röntgen görüntüsü gibi tüm Türkiye'yi tek bir kerede görebiliyoruz. Yani gayrimenkul okuryazarlığını şöyle bir ülke genel kültürü üzerinden okuduğumuz zaman, örneğin ben bir Arap yatırımcı olsam, bir yabancı yatırımcı olsam ya da bir banka genel müdürü olsam veya büyük bir fon olsam, bana nasıl anlatırsın?
Evet.
Bu haritayı nasıl okumam lazım? İlk dersimizde şu an ilk gayrimenkul okuryazarlığında ben şu anda gerçekleşen işlemleri şöyle gördüğüm zaman kırmızı olanların yoğun, sarı olanların daha az, yani renk skalasından anladığım kadarıyla, ki şöyle bizi aşağı doğru indirirsem sağda da renk skalasını görüyoruz.
Evet.
Gerekirse uydu fotoğrafından. Şimdi bana nasıl anlatırsın?
Mesela büyük bir yatırımcı olarak bakalım öncelikle. Yatırım süreçlerinde metrekare değerinin ne olduğunu değil, hangi bütçeyle yatırım yapacağınızı ve bunun geri dönüşüne, trendine yönelik olarak incelemeleri yapmak daha önemlidir. Yani 20 milyon liralık bir yatırımı ticari hacmin çok düşük olduğu bir yere yaparsanız o 20 milyon liralık çıkışı da çok ciddi kırımlar yapsanız bile yapamamanız mümkün olabilir. Öncelikli olarak buradan ele alalım. Orta ve büyük ölçekli yatırımcılar açısından ele alalım. Burada çok açık renkli olarak gördüğümüz bölgelerde yine satılık olan ürünleri bulabileceksiniz. Bunlar tarlalar olabilir, tesisler olabilir, bağımsız bölümler olabilir. Ama bu bölgelerde bu yatırımı yaptıktan sonra çıkış senaryolarını çok ciddi bir şekilde inceliyor olmanız gerekiyor. Bunun yanında çok fazla işlem ve hacim gerçekleşen bölgelerde yatırım bütçenize uygun gayrimenkulleri ya da listesini tespit etmek, çıkış yapmak istediğiniz zaman da satışını daha hızlı bir sürede gerçekleştirmek mümkündür diyebiliriz. Çünkü işlemlerin gerçekleşme yoğunluğu rahatlıkla görünebiliyor. İkinci bir konu bankacı açısından.
Ben istersen şu senin söylediklerine birkaç kelime cümle ekleyeyim.
Tabii.
Şimdi şöyle bir baktığım zaman ben aslında 789 bin kilometre kare olan Türkiye'nin tabii ki tamamında ticaret yok. Yoğunlaşılan alanları görebiliyorum. Ben de eğer gayrimenkulüm bu kırmızı alanların bir tanesinin içindeyse sevinmeli miyim?
Evet.
Mutlu olmalı mıyım örneğin? Ya da üzülmeli miyim? Çok basit. Yani bir gayrimenkulü şöyle bir koysam ben haritaya, ada parseliyle birlikte ki galiba şu anda kadastral zeminde konuşuyoruz tabii ki.
Evet.
O kırmızı alanda çıksa şu an sevinmeli miyim mesela bugünlerde?
Evet. Şimdi biz dataları analiz ederken tekil olarak bakmıyoruz tabii ki. Sol tarafta da gördüğümüz, az önce açık olan ekranlarda da gördüğümüz yüzlerce farklı başlık var. Sevinme, sevinmeme, beklentileri oluşturma ya da karar verme süreçlerinde sayısız başlığı bir arada inceleyerek karar veriyoruz. Bu çalışmalar ve programlarda da hangi başlıkları ne şekilde ele aldığımızı da olabildiğince izleyicilere aktarmaya çalışacağız. Gayrimenkul okuryazarlığından kastımız da bu olacak. Karar süreçlerini elimizdeki imkanlarla maksimum süreçte hızlı ve güvenli hale getirmek üzerine olacak. Ben baktığım zaman özellikle yoğun bir yerde gayrimenkulüm varsa şu anda baktığımda gördüğüm tek şey hızlı bir şekilde satabilme potansiyeline sahip olduğum olur. Ama bunun yanında biz değerin değişimini, ortalama değerleri nasıl bir süreç içerisinde hareket ettiğini, bir önceki yıla göre durumun ne olduğunu, çevrede nasıl bir proje olduğunu da inceliyor olmamız gerekecek. Bu başlıkları da ileride görüyoruz. Şu anda yoğun bir yerde gördüğüm zaman en azından ticaretin olduğu bir yerde gayrimenkulüm var diye düşünebiliriz. Bu da tabii ki hiç ticaret olmayan bir yerde gayrimenkul sahibi olmaktan daha iyi bir durum.
Peki şu anda Şişli'de şu işaretlediğin yerde nispeten bölgeye doğru göre daha koyu bir
Evet.
boyama olduğuna göre buranın ticaretinin daha fazla, daha yoğun olduğunu iddia edebiliriz o zaman.
Sayısal olarak daha fazla olduğunu iddia edebiliriz. Ticari hacme ise birazdan değerle entegre ettiğimizde bu dataları göreceğiz.
Çok güzel. Demek ki o zaman elimizdeki birinci parametre transaction dediğimiz almak, satmak.
Evet, işlem sayısı.
Dolayısıyla örneğin ben kendi ticari hayatımda ve danışmanlık yaptığım süreçte biliyorsun ki bunu daha çok önemserim. Çünkü bir yerin ucuz ya da pahalı olması bence çok önemli değildir. Eğer yatırım aracıysa bu gayrimenkul, önemli olan bu gayrimenkulün etrafında ticaret olup olmamasıdır.
Evet, yatırım için düşünüyorsak.
İstersen şöyle yapalım. Bu şu anda işaretlediğim bu yeri şöyle yukarıdan ta Türkiye ölçeğinden. Hadi sen mesela bir Arap yatırımcı ol. Ben de sana burayı anlatayım.
Evet.
Diyeyim ki işte diyeyim Hacı Ömer bak burası İstanbul Türkiye'nin en değerli yerlerinden bir tanesidir. Bak kıpkırmızı da kaldı. İşte inanmazsan kendin bak. Ha, bu arada ben demiyorum, gayrimenkul borsası söylüyor. Biraz daha yakına doğru gireyim. Girerken de şunu sileyim. Gireyim, gireyim, gireyim. Hakikaten bölgenin hala en kıymetli yeri. Bölgenin hala en kıymetli yeri.
En çok işlem gören yeri.
Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Efendim?
En çok işlem gören yeri.
En çok işlem gören yerlerinden biri ama biraz daha değerli yerler varmış.
Kıymetliye de birazdan bakacağız.
Buradaki hegzagonlarda görüyorum. Peki o zaman ben buradaki bu yeri çok basitçe şöyle yapabilir miyim? Mesela yerinden analizlerimde Demek ki ben burada 1 kilometre mesafedeki bağımsız birim satışları görebilir miyim? Basayım. Biraz bekleyelim. Galiba biraz uzun sürecek. Ha yok, hemen geldi. Evet. Bu bölgenin de hareketli bir yer olduğu anlamına geliyor o zaman. Doğru bir yer seçmişiz.
2018 yılında 1200 adet işlem gerçekleşmiş. Evet, oldukça hareketli bir bölge. Zaten az önce haritadan baktığımız zaman da onları gördük.
Şimdi demek ki
Ama 2016'ya göre yavaşlama var. 2017'de.
değer kısmını konuşmazsak en üst ölçekte demin biz ta Türkiye ölçeğinden buranın kıpkırmızı olduğunu gördük. Sonra da yaklaştık. Hakikaten kıymetli bir yeri konuştuğumuzu da grafiklerimizden anladık. Demek ki istersen şöyle yapalım ve noktalayalım. Gayrimenkul okur yazarlığında dijital bir çağda bundan sonra daha çok yaşayacağımıza göre dijital gayrimenkul okuryazarlığı önemliyse bir gayrimenkulün bulunduğu yerin fiyatından, lokasyonundan, her şeyinden daha önemlisi gayrimenkulün ticaretinin içerisinde olup olmamasıdır diyebilir miyiz?
Evet, özellikle yatırım açısından bakıyorsak bölgeyi tespit edebilmek için bunlar bir kriter. Ama şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bölgede alınacak mal var mı? Satacağımız zaman müşteri var mı? Bunları da çok iyi inceliyor olmamız gerekiyor.
Tabii ikinci bir seçenekte doğru söylüyorsun. O bölge tamam kıymetli bir bölge ama arz fazlasından mı, gayrimenkulün neysinden dolayı burası kıymetli. Ayrıca korona günlerinde oyunu bozan bir şey daha var. Çok ticaret varsa çok insan var, çok insan varsa çok korona var demektir.
<laughs>
Dolayısıyla bunu kriz sonrasına yönelik bir kapasite artırımı olarak da görebiliriz. Peki şimdi birinci programımızın sonuna geldik.
Evet.
Bu programımızda gayrimenkul, dijital gayrimenkul okuryazarlığının ilk parametresi olan bir gayrimenkulün yoğunluk işlemlerine baktık. Gerçek işlemler üzerinden gerçek bir haritaya baktık. Çok kıymetli bir haritaya bakıyoruz şu anda. Dolayısıyla bu harita tüm Türkiye üzerindeki alım satımları noktası olarak gösteren Tapu Kadastro'nun açık ve aleni yayınlanmış verilerinden dizayn edilmiş bir coğrafi bilgi sistemidir. Tek ve uniktir. Gayrimenkul Borsası tarafından yapılmıştır. Ve dijital gayrimenkul okuryazarlığının birinci adımı bu haritayı okumaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.